Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu basınç olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 dörtlük konu pekiştirme testleri 10. Sınıf Fizik basınç 1. test, test A olacak sevgili arkadaşlar. Ben buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum biliyorsunuz. Bu oynatma listesine tıkladığınızda sevgili arkadaşlar bu kitaba ait tüm testleri sırasıyla konu anlatımlı olarak bulabilirsiniz. Hem basınçla ilgili daha fazla soru hem de diğer 10. sınıfla ilgili soruları görmek istiyorum diyen arkadaşlara da arkadaşlar MEB kazanım kavrama testleri, çalışma defteri kitabı, tekrar testleri, 4 dörtlük konu pekiştirme testleri, OGM materyal soru bankası mobil uygulamalarını da şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hepsinin, bu testlerin tamamının kitabının hem matematik hem de fizik dersine ait olanları arkadaşlar ayrı ayrı oynatma listeleri olarak kanalımda mevcuttur. Peki nasıl ulaşacaksınız bunlara? Ben bu videonun açıklamalar kısmına ekliyorum arkadaşlar kısa yollarını. Bu kısa yollara tıklayarak ilgili oynatma listelerine ulaşabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımla yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım bismillah. Bir tanım bahsediyor arkadaşlar. Nokta nokta konmuş. Tanımı bir okuyalım hızlıca. Sonra karar verelim. İki zıt kutuplu iletken malzemenin arasına sıkıştırılmış yalıtkan katı kristal üzerine basınç uygulanması ile oluşan elektrik enerjisi üretimidir. Üretilen enerjiden dışarıya uygulanan basınç ile orantılıdır. Güzel bak, basınç ve elektriği. İlk önceki konumuz, bir önceki konumuz elektrik ve manyetizmaydı ya. Güzel bir yumuşak geçiş olmuş arkadaşlar. Mikrofon, çakmak, kulaklık, çocukların giydiği ışıklı ayakkabılar, arabaların airbag sensörleri, hassas teraziler ve benzeri kullanım alanları bulunmaktadır. Metinde boş bırakılan yere getirilecek doğru kelime aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar açık ve seçik piezoelektrikten bahsediyor. Diğerleri neden değil? Ampermetre akım ölçer biliyorsunuz. Akımı ölçer. Barometre açık hava basıncını ölçer. Altimetre sevgili arkadaşlar sıfır kotundan yüksekte, daha çok uçaklarda kullanılan rakım ölçer. Yükseklik ölçer. Üreteç dediğimizde arkadaşlar piller için kullandığımız tabirdir biliyorsunuz. Genellikle de kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürür. Piezoelektrik karşımızda duruyor. 2 numarayla devam edelim. 2 numara diyor ki arkadaşlar, şekil 1'de üst üste yerleştirilmiş özdeş küplerden oluşan bloğun, şimdi blok diyor da bu benim kafam karıştı. Bulunduğu zemin üzerinde KLM noktalarına yaptığı basınçları PK, PL, PM'dir. KLM. Buna göre X küpü yerinden çıkarılarak şu şekil 2'deki konuma taşınırsa PK, PL, PM nasıl değişir? Şimdi sevgili arkadaşlar ben ilk gördüğümde bunların hepsini bir bütün gibi düşünüyordum ama meğersem bak şu çizgilerden gördüğünüzde burada 6 tane farklı blok var. Şimdi benim basınç arkadaşlar, basınç dediğimiz şey ağırlık bölü alandır. Biz bunu genel olarak G bölü A'yı F bölü A da diyebiliriz. Yüzeye etki eden dik kuvvet bölü alandır. Benim burada yüzeylere etki edecek dik kuvvetlerim ağırlık olduğu için buradan yazacağım. Arkadaşlar hepsi de özdeş küpler olduğu için gelin bunların bütün ağırlıklarına G, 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 G diyelim. Diyelim mi? Diyelim. Gelin sevgili arkadaşlar şu kısımlarına da S, S, S diyelim alanlara da. Tamam mı? Alanlarda S olsun. O zaman bu durumda arkadaşlar birinci duruma baktığımda bakın K'nın üzerinde iki tane blok var. Yani PK'yi şuraya yazalım. PK arkadaşlar 2G bölü S. Doğru mudur? Doğrudur. Aynı şekilde L de aynı. L de 2G bölü S. Güzel. K, M, PM nasıl arkadaşlar? Yine iki tane G var üzerinde ve alan da S etki etti. Anlaştık. Güzel. Sevgili arkadaşlar basınç yüzeye etki eden dik kuvvet bölü alandır. Yani birim yüzeye etkiyen kuvvettir arkadaşlar. Bunun bilimsel söylenmişi de budur. Şimdi ikinci duruma geldiğimde bakın PK'ye geldik sevgili arkadaşlar. Ne görüyorum? Yine iki tane G var üzerinde. Hop. Alanımız S değişmedi. Güzel. PL'ye bak. Arkadaşlar PL'nin artık üzerinde bir tane G var. Yani G bölü S oldu. Ne oldu? Azaldı. Hop PM'ye gel. PM'ye baktığımda 3 tane G var üzerinde. Alanımız gene S. Sevgili arkadaşlar ne oldu? Bakın PK değişmedi. Değişmez, değişmez, değişmez. PL ne oldu? Azaldı. Bak burada 2 taneydi. Şimdi burada bir tane oldu. Azalır, azalır. Zaten Bursa çıktı ortaya. M ne oldu arkadaşlar? M de arttı. 2G bölü S'den 3G bölü S'ye arttı. Artar. Zaten bu çoğunluğu. Bursa'yı işaretlersin. Arkana bakmadan, polemiğe girmeden yoluna devam edersin. 3 numara arkadaşlar çok temel bir bilgi bu. Direkt bir bilgi. Yani çok fazla mantık yürüteceğim bir şey değil. 3 numara. Düşey kesiti verilen pistonlu kaptaki sıvı pistona şekildeki F kuvvetiyle uygulanarak dengelenmiştir. Arkadaşlar şu mavi çizgiyi takip edersen bu tamamen kapalı. Yani ben şimdi pistonu buradan iteceğim, su buradan fışkırmayacak. İçi tamamen su dolu ve tamamı da kapalı. Pistona uygulanan kuvvet arttırıldığında K, L, M noktalarında meydana gelen basınç artışları delta PK, delta PL ve delta PM arasındaki ilişki ne olur? Sevgili arkadaşlar, sıvılar Üzerine uygulanan basıncı, sıvılar basıncı her doğrultuda aynen iletir arkadaşlar. Aynen iletir. Dolayısıyla burada basınç artışı arkadaşlar K'da da, L'de de, M'de de aynı artışa sebep olur. Aynen iletir çünkü sıvılar. Katılar gibi değildir. Anlaştık. Bundan mütevellit sevgili arkadaşlar bütün değişimler, basınçtaki değişimler eşit olur. Bu bir bilgi. Burada bileceğimiz sevgili arkadaşlar husus sıvının üzerine etkilen basıncı aynen iletmesi her doğrultuda. Tamam mı? Her doğrultuda. 4 numara gelsin bakalım. Düşey kesitte şekilde verilen bileşik kapta görüyoruz arkadaşlar. Bileşik kap buradan birbirlerine bağlanmış. Kapta basıncı PG olan gaz. Arkadaşlar burada PG. Bak gazda nedir arkadaşlar? Her noktasında, gazın her noktasında burada, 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 burada basıncı PG kadar. Tamam, ben gaza PG dedim. Güzel. PG olan gaz ve su dengededir. Kabın açık kolundan bir miktar su ilave edildiğinde H1, H2 seviyelerinin değişimleri, H1, H2 değişimleri ve delta H1. Delta H1, delta H2 olmaktadır. Güzel. Buna göre PG'nin değişimi ve delta H1, delta H2 arasındaki ilişki için ne söylenebilir? Çok güzel şeyler söylenir. Şimdi ben burada sana ilk söyleyeceğimi söylediğime göre şurayı bir temizleyeyim. Güzel bir çalışma yapacağız şimdi. Güzel. Sevgili arkadaşlar şimdi bakın sıvı aynı olduğu sürece şurada görmüş olduğunuz şu aynı seviyedeki basınçlar her zaman aynı olur. Sıvı değişmediği sürece. Bak burada ne var arkadaşlar? Üzerinde PG var değil mi? Bir PG gaz basıncı var. Şurası PG. Bu nokta PG kadardır. Bu PG arkadaşlar eşittir P gaz. Şuradaki açık hava basıncı var. Açık çünkü burası. Burası kapalı, burası açık görüyorsun. Bir P0'ım var helalinden. Bir de arkadaşlar sıvı basıncımız yüksekliğimiz kadar HDG kadar var. Direkt HD diyebilirsin. HDG. Şu henüz HDG'yi görmedik ama tamam. Arkadaşlar şimdi bak dikkat et. Burada ne olacak? Şuradaki gaz basıncı arkadaşlar şu noktadaki tam bu aynı seviyedeki ki şurası da H1 diyelim biz buna. H1 yüksekliğindeki sıvıdaki basınç bir P0 var. Açık hava basıncı artı şuradaki yükseklik kadar sıvının basıncı. Güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar bana dedi ki ne dedi? Bir miktar daha su ekleyelim. Gelin ekleyelim. Şimdi bakın ben buraya bir miktar daha su eklediğimde açık ve seçik görüyorsun ki bu arkadaş buraya baskı yapacak. Şu gazı ileri doğru itecek. Değil mi?
Ne oldu sevgili arkadaşlar? Gazın, şuraya tekrar yazalım. PG eşittir P0 artı HDG. Sevgili arkadaşlar burada gazın hacmi azaldığı için hop şey ne olur? Gaz basıncı yükselir. Sevgili arkadaşlar benim bu denklikte açık hava basıncımda bir değişiklik yok. Aynı. Evet öğretmenim aynı. Sevgili arkadaşlar bu yükselirse bu eşitliğin sağlanabilmesi için ne oluyor? Bakın H de yükseliyor. Zaten H'nin burada yükseleceğini görüyorum. Buna da H2 durumu diyelim. Sevgili arkadaşlar bak bu arkadaş yükseldiğinde şuradaki yükselme ne olacak? Bu da bir miktar yükseldi. Ancak buradaki yükselme daha fazla olacak değil mi? Çünkü bakın P0 artı HDG'de şu H olayı yükseldiği için sevgili arkadaşlar bakın şu H2 olarak diyelim biz buna H2 durumuna geldi. H2 daha fazla olacağı için ilk durumdan H2 büyüktür H olacağı için güzel. H2'deki yükselme sevgili arkadaşlar H1'deki yükselmeden daha fazla olacaktır. PG bir kere artar. PG artar, artar, artar. Bunlar zaten değilmiş. Arkadaşlar delta H2, H2'deki artma miktarı H1'dekinden daha fazla olacaktır. Çünkü benim yine şu eşitliği sağlamam gerekiyor. Okey tomento. Nefis. O zaman ne dedik arkadaşlar? Delta H2 de hop, delta H1'den büyüktür deyip A şıkkına yöneldik, işaretledik. 5 numara. Fizik dersine 2 koli yumurta ile gelen öğretmen öğrencilerine menemen yapma kararı vermiştir. <laughs> Şaka diyoruz tabii. Keşke yapsak da yesek beraber. Öğretmen o gün anlatacağı konuya başlamadan önce çocuklara bir gösteri deneyi yapar. Kolilerin üzerine birer tahta plaka yerleştiren öğretmen öğrencilerin şaşkın bakışları arasında tahta plakanın üzerine çıkar ve yumurtalardan hiçbiri kırılmaz. Arkadaşlar olay şu. Bak tahta plaka bu ya. Bunların altlarında hep yumurtalar var. Öyle düşün. Bunun üzerine çıkıyor öğretmen. Şunların altı da hep yumurta. Ve buna bastığında öğretmenimiz buna basıyor ve bu şeyin yumurtaların kırılmadığını görüyor. Allah Allah, bak sen olaya, neden acaba? Buna göre höbölöp lüp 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 verilen durumlardan hangileri öğretmenin dersinde anlattığı aynı fizik ilkesiyle açıklanır? Sen olayı anladın. Zaten konumuz basınç değil mi sevgili arkadaşım? Ne oluyor? Basınç kuvvetini yayıyor. Kuvveti yayıyor, basınç azalıyor. Dağcıların kara batmamak için ayaklarına kar paleti takmaları. Arkadaşlar hop dağcılar da kara bastıklarında sevgili arkadaşlar kara gömülmemek için hop şöyle kar paletleri kullanırlar.
Biz buna leken diyorduk ya, ben leken diye de biliyordum. Böylelikle ne oldu? Bak alanı genişletiyorum arkadaşlar. Basıncı azaltıyorum. Kara uygulamış olduğumuz basıncı. Normalde basınç kuvveti değişmiyor değil mi? Bu beyefendinin ağırlığı G ise ya da öğretmenimizin ağırlığı G ise G'de bir değişiklik yok. Ama basınç G bölü A ya sevgili arkadaşlar. Bakın A'yı arttırınca P ne olur? Azalır. G'de bir değişiklik yok. Dolayısıyla dağcıların kara batmamak için de kullandıkları kar paletleri de aynı prensip üzerine kuruludur. Bununladır. Çiftçinin arazindeki otları daha rahat kesebilmek için tırpanını bilemesi. Arkadaşlar bana sorarsan şimdi burada Türkçesinde de şey var. Normalde basınçla ilgili. Evet, basınçla ilgili. Bana sorarsan bu da onunla alakalı. Ama tam tersi burada. Çünkü otları kolay kesebilmek için ucunu keskinleştiriyoruz arkadaşlar. Böylelikle keskinleştirince basıncı arttırıyoruz. Yani P eşittir F bölü A diyelim burada. Bir vurduk, F kuvveti uyguladık. A'yı küçültüyor. A küçüldüğü için basınç artıyor. Basınç artınca da kesmek kolaylaşıyor. Burada basıncı arttırmak, burada basıncı azaltmak, burada da arttırmak dediği için hayır dedik. Yoksa bana sorarsan ikisi de basınç yani. Orada Türkçesinde biraz felsefik tartışma yapabiliriz. 3 numara. Bir nakliyecinin sipariş aldığı yükünün ağır olmasından dolayı, bak yük çok ağır arkadaşlar. Hop, taşıyamayacak. Tekerler patlayacak. 4 tekerlekli kamyonu yerine 12 tekerlekli kamyonu taşımını göndermesi. Arkadaşlar yük, bakın yine P eşittir G bölü F bölü A diyelim bu sefer. Ağırlığımız değişmiyor F ama yüzey alanını arttırarak ne oluyor? Basıncı azaltıyor. Aynen öyle. 1 ve 3 diyor, C'yi işaretliyor. Gelsin 6 numara. 6 numara der ki arkadaşlar. Sürtünmeli yatay düzlem üzerinde cisim şekildeki kuvvetler etkisinde hareketsizdir. Sevgili arkadaşlar belli bir ağırlığımız var. Yerin bana uygulamış olduğu tepki kuvveti var. Bir F1 kuvveti var, bir F2 kuvveti var, bir de sürtünme kuvveti var. Ama cisim zaten hareketsiz. Cismin düzleme temas eden yüzey alanı biliniyorsa, yani şu S biliniyorsa P eşittir F bölü A'yı yazalım arkadaşlar. Bu biliniyor. Biliniyorsa zeminin cisme uyguladığı basıncı hesaplayabilmek için, yani şu F'yi hesaplayabilmek için hangi kuvvetin büyüklüğünün bilinmesi yeterlidir. Yeterlidir. Sevgili arkadaşlar zaten şu N denen arkadaş tepki kuvveti. Bütün bu F1, F2, G'lerin sonucu ortaya çıkmıştır. Bütün kuvvetlerin bileşkesi olarak ortaya çıkar. Sadece N'yi bilmen sevgili arkadaşlar yeterlidir. Tek başına F1 yetmez, G yetmez, F2 yetmez. Hepsinin düşey bileşenlerine bakarsın. Bak N zaten F1'in, F2'nin ve G'nin düşey bileşenlerinin toplamı kadardır arkadaşlar büyüklüğü. Değil mi? Tepki verebilmesi için. Ahmet yüklendi sana, Mehmet de yüklendi, Fatma da yüklendi. Senin tepkin bu üçünün yüklenmesi kadar olur. Bu yere F1'de, F2'de ağırlığı da yükleniyor. Buna tepki olarak N oluşuyor. O yüzden N diyoruz. Okey Tomento? Hadi bakalım devam edelim. 7 numara. Aynı kuvvetle aynı yüzeyde daha fazla deformasyon oluşturmak için yüzeye uygulanan basıncı büyütmek gerekir. Bak sen. Buna göre löp löp lüp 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 lüp. Verilen durumlardan hangisi basıncı büyütmek için yapılan bir eylemdir? Yine yazıyorum F bölü A. Yüzeye uygulanan dik. Ha bak burada neden düşey bileşenlerine baktık arkadaşlar? Yüzeye uygulanan dik kuvvet olduğu için. Yataylarla benim işim olmaz. Dik kuvvete bakacağım. Yüzeye uygulanan dik kuvvet bölü o yüzeyin alanı. Basıncımız budur. Körelen bıçağı bilemek. Evet sevgili arkadaşlar, az önce sevgili çiftçi beyefendi de otları kesmek için tırpanını şey yaptı ya, törpüledi ya. Körelen bıçağı bilemek, o da bilemişti. Evet, körelen bıçağı bilediğinizde sevgili arkadaşlar yüzeyin alanını azaltıyor. Yüzey alanını azaltıyor. Yüzey alanını azaltınca aynı kuvvet aynı yüzeyde, aynı yüzeyde derken tabii yüzeyi azaltıyor bu durumda. Aynı yüzey olmakta. Tabii kesmeye çalıştığımız yüzey aynı. Tahta aynı yüzeye hop uyguladığımız yüzeyi azaltıyoruz. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar doğrudur. Daha küçük buz parçaları elde etmek için buz kıracığı kullanmak. Sevgili arkadaşlar buz kıracığının da zaten ucu şeydir. Şöyle incecik şeydir. Bastığında buzlar kolay kırılsın diye basıncı arttırmak üzere sivri yapılır. Daha fazla ağırlık taşıyabilmek için tekerlek sayısı fazla olan kamyon kullanmak. Bu arkadaşlar bak P eşittir F bölü A'da A'yı arttırıyorsun, P'yi küçültüyorsun. Bizim burada amacımız P'yi büyütmekti, basıncı. Bu azaltmaya yarıyor. Uygulanıyor mu? Uygulanıyor tabii. 1 ve 2 numara diyorek Diyarbakır diyoruz ve 8 ile yolumuza devam ediyoruz. 8 numara. Düşey kesiti şekilde verilen eşit bölmeli kabın ne kadar güzel. S noktasındaki sıvı basıncı P kadardır. Buna göre M musluğu açılıp sıvı akışı tamamlandığında T noktasında sıvı basıncı kaç P olur? Musluğun bağlı olduğu borudaki sıvının hacmi önemsenmeyecektir. Güzel. Sevgili arkadaşlar P sıvılar için H, D, G'dir. Bakın şu H yüzeyden noktanın yüksekliğidir. Bakın şu yüzeyden S noktasının şu yüksekliğidir. D sıvının öz kütlesidir arkadaşlar. G dediğimizde yer çekimi ivmesi. Olmazsa olmazımız bizim kuvvette. Arkadaşlar birinci durumda P1 ne kadar? Bak bu her bir bölmeye H diyelim.
H, H, H. Kaç tane H var? 3H. 3H D sıvı G. Doğru mudur? Doğrudur. Ve biz buna ne demişiz arkadaşlar? P kadar demiş. Şimdi ikinci duruma geldiğimizde dikkat et. Musluğu açtık arkadaşlar. Tabii çok güzel tasarlanmış bir şey. Şuraya geldiğimizde arkadaşlar su akacak akacak. Burayı dolduracak. Burayı dolduracak. Burayı dolduracak. Burayı da doldurduğunda acaba ne? Arkadaşlar 1, 2, 3, 4 bölme doldurdu. Akış da şu yukarıdakileri boşalttı. Bak 1, 2, 3. Şurada da 2 tane yarım var. 1, 2, 3, 4. Aa çok güzel. Sevgili arkadaşlar sıvı seviyemiz buraya kadar geldi. Şimdi ikinci durumda sıvı seviyemiz bu kadar. Şuradaki T noktasını merak ediyordu arkadaşlar. Kaç T olur? Şimdi bak bu T noktasının üzerindeki sıvı seviyesi yüksekliğine kadar aha da bu kadar. 1, 2, 3, 4 tane H. Yine aynı sıvı. Hop yine G. Arkadaşlar birinci durumda 3 H D G kadardı. Of, H deyip G yazıyorum ya. Şurayı güzelleştireyim de kötü kötü bakmayalım. 3 H D G'ye P dedik. Güzel. Sevgili arkadaşlar buradan buraya nasıl geçeceğim hocam diyenler için de sana şöyle bir şey söyleyeyim. HDG'yi yaz. Bak HDG 3 burada çarpım halinde ya. Buraya bölme olarak gönder. P bölü 3'tür değil mi? Güzel. Bak burada HDG gördüğün yere de P2 eşittir 4 çarpı HDG gördüğün yere P bölü 3 yaz. Değil mi? Bu 3'ü buraya gönderince P bölü 3 yazdım. Bak ne oldu? 4 bölü 3 tane P oldu. Hani buradan buraya geçişlerde zorlanıyorsan yapacağın hareket bu. Buradaki aynı ifadeyi burada da aynı ifadeyi görmeye çalış. Bunu P cinsinden yazmaya çalış. P bölü 3. Burada gel yerine yaz P bölü 3. 4 ile çarptığında 4 bölü 3 P3 olur. Okay Tomento. That's all. Let's go number 9. Arkadaşlar 9'da devam ediyoruz. Düşey kesiti şekilde verilen kap sabit debili musluk açıldığında sıvı ile dolduruluyor. Ne kadar güzel. Buna göre kap dolana kadar geçen sürede aşağıda verilen grafiklerden hangisi doğru olamaz? Güzel. Arkadaşlar bak. Sabit debili diyor. Sabit debi ne demek? Zamanla hep aynı kütlede, aynı hacimde suyu akıtıyorum demek değil mi? Hep aynı. Yani senin sıvı kütlen zamanla doğrusal olarak artar. Doğrudur yani. Değil mi? Gayet açık ve seçik ortada bu arkadaş. Güzel. Sıvının öz kütlesi, sevgili arkadaşlar zamanla sıvının öz kütlesi niye değişsin ki? Aynı sıvıyı akıtıyorum ben. Değişmez. Bak sabit kalır. Sıvı basınç kuvveti. Ha, şimdi burada dur. Sevgili arkadaşlar şuraya baktığımızda zamanla H ve T, zamanla H yüksekliğine bakalım. Hocam burada sıvı basınç kuvvetinden bahsediyor. Arkadaşlar sıvı basınç kuvveti. F neydi?
P çarpı A idi değil mi? Evet. Sıvılarda P ne kadardı? H, D, G kadardı. Alanla da çarpıyor. Güzel bu. Sevgili arkadaşlar bak. Sıvı basınç kuvveti, yani tabandakine bakalım. Tabana. Arkadaşlar alanım değişmiyor. Aynı alandan bahsediyorum. Yer çekimi ivmesi aynı. Bir şey değişmiyor. Aynı sıvıdan bahsediyorum. Değişen tek bir şey var, H. Dolayısıyla arkadaşlar F ile H doğru orantılıdır. Hatta ve hatta bak şu HDG'den de görüyorsun. Basınçla yükseklik doğru orantılıdır. Yani sen yükseklik zaman grafiğini çizersen resmen basınç zaman grafiğini de çizmiş olursun. Aynı zamanda basınç kuvveti zaman grafiğini de çizmiş olursun. Süper. Sevgili arkadaşım bak zamanla ben burayı doldurduğumda belli bir yüksekliğim artıyor değil mi? Artıyor, artıyor, artıyor. Ta ki şuraya kadar. Buraya geldikten sonra dikkat et. Daraldığım için yükselme bir anda artar. Yani şöyle bir yükseliş olur değil mi? Yükseliş hızım artar. Böyle artar sonra bir anda hızlanır yükselişim. Güzel. Arkadaşlar işte bu benim aynı zamanda P, T, aynı zamanda F, T grafiğimdir. Bakıyorum sıvı basınç kuvveti zaman. Evet doğrudur. Aynı grafiği verdi. Sonra buraya geliyorum. Sıvı basıncı. Evet sıvı basıncı zaman. Evet diyecektim. Sonra gözüm neye çarptı? Sıvı derinliği diyor. Aman dikkat et. Zaman deseydi doğru olurdu. Arkadaşlar dikkat. Tamam mı? Şuna bakalım önce. Şunu doğrulayalım. Bunun yanlışlığını sonra doğrularız. Arkadaşlar diyor ki bana kap artı sıvı ağırlığı, kapla sıvının ağırlığı zamanla ne olur? Bak sıvının kütlesi böyle artıyorsa başlangıçta kabın bir ağırlığı vardı. Şurası yani mesela ne kadar olsun? 10 Newton'luk bir ağırlığı olsun sevgili kabın. Zamanla şu artış gibi sıvı artı kabın ağırlığı artacaktır. Bu da doğru. Bak zamanla verilen hepsi doğru oldu. Burada sıvı derinliğiyle arkadaşlar sıvı basıncı bu şekilde artar diyor. Hayır, sıvı basıncıyla sıvı derinliği resmen doğrusal şöyle artmalıydı arkadaşlar, değil mi? Yine doğrusal artmalıydı. Sıvının derinliği arttıkça çünkü hop H, D, G. Bu ne kadar artıyorsa bu da o kadar artar. Okey tomento. O yüzden doğru cevabımız Diyarbakır. 10 numarayla testi tamamlayalım. Sevgili arkadaşlar 10 numara bir soru olsun. Yo tamamlamıyoruz. Aşağıda bir de 11 varmış. Düşey kesiti verilen kabın içine gaz ve sıvı şekildeki gibi dengededir. Ne kadar güzel. Buna göre KLM noktalarında toplam basınçları PK, PL, PM'nin büyüklük sıralaması seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Ne kadar güzel. Sevgili arkadaşlar dedik ya bu PG gazın her noktasında aynıdır, aynıdır, aynıdır. Ne görüyorum? Bak buralar gazın değdiği noktalar. Dolayısıyla PM ile PL'nin Allah'ın emri eşit olduğunu gördüm. Güzel. Sevgili arkadaşlar, sıvı aynı kalmak koşuluyla aynı yükseklikteki basınçlar da aynı olacak. Yani burada PL basıncı varsa şu aynı seviyede burada da PL basıncı vardır. Ve bana PL'yi yaz desem nasıl yazarsın? Şuradaki K'deki basınç artı hop şuradaki sıvının yüksekliğindeki basınç kadar değil mi? HDG bir de sıvı var bunun üzerinde. Sevgili arkadaşlar, açık ve seçik gözüküyor ki PL PK'den büyüktür. Geçmiş olsun. Değil mi? Çünkü PL hala üzerinde daha bir kısım sıvı var yani. O sıvının da yükü geliyor. K'da var bir basınç. K'nın üzerine bir de şu kadar daha sıvı geliyor ki L'yi oluşturuyor. Bunu görmek için de bunu yazmış olman zaten yeterli. M ile L aynı, M L aynı, K'den büyük. Diyarbakır diyor. Okey to mento. 11 numara. Ya buna da biraz itiraz duydum ama neyse, itirazım olacak. Tam açık gelmedi bana çünkü soru. Bir kaptaki sıvının kap içinde herhangi bir noktada oluşturduğu basıncın temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ağırlığıdır. <laughs> Arkadaşlar bak, yüksekliği yani herhangi bir noktada diyor. Herhangi bir noktada o basıncımız ne arkadaşlar? Dik, yüzeye dik etken kuvvet bölü alan. Arkadaşlar alanımız var. Bu basıncı oluşturan bu F kuvveti. O F kuvvetini oluşturan da o sıvının basıncıdır zaten. Pardon, ağırlığıdır. Değil mi? Ağırlığı yoksa hangi kuvveti uygulayacağız ki? Piston olsa pistonla isek piston derdik ama sıvının ağırlığıdır arkadaşlar. Temel nedeni. Yükseklik, öz kütlesi, hacmi, hele adezyon, medezyon hikaye yani. Anlaştık? Güzel. Sevgili arkadaşlar, testi tamamlarken ama bir itirazım var yani tam daha güzel net açıklanabilirmiş yani. Testi tamamlarken başta hatırlattım, bu testleri sana tekrar söylüyorum. Bunlara bakman da senin hayrınadır. Hepsinin oynatma listeleri arkadaşlar bu videonun açıklamalar kısmına teker teker eklenmiştir. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.